Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz size söyleyeyim mi? Bir dakika bekleyin. Tamam. Bugün paralı şeyleri alacağız. Tabii ki ben almayacağım, annem alacak. Ya şu ödüllü anketleri bir alalım. Ama geldiyse.
Aylık beş lirayı göze alıyorlar varsayılan taksitlerle.
Ya hala değil, yok.
Fiyatlar da fabrikadan halka.
Yok. Sıfır bakiye var. Anneme alacağım. Ama alması lazım çünkü bir, yoksa abone artmaz değil mi?
Günaydın.
İlk defa YouTube kanalı açıyorum. Şu an ellerim titriyor.
Oğlum ne duruyorsun orada, gelsene sofraya.
La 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 la.
Banyo sırasını bekliyorum Firuze abla.
La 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 la.
Ceren, gidip şu çileği banyodan çıkarsana.
La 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 la.
Baba, bak sonra söylemedi deme.
La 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 la.
Ben bu çileği çok fena yapacağım.
Bye bye.
Aa, oğlum ne bu sinir? Ne istiyorsun kardeşinden sabah sabah?
Artık banyoyu Çilek işgal etti ya, ona bozuldu. Kendisine sıra gelmiyormuş.
Hayır Ceren Hanım, ona bozulmuyorum. Bir erkek için bu kadar saatler boyunca süslenmesine bozuluyorum.
Ya ne diyorsun sen Allah aşkına? Onlar ufacık, ne süslenmesi?
Baba, sen bu aralar işe fazla erken gidiyorsun. Çileğin okula ne halde gittiğini görmüyorsun tabii.
Anlamadım. Ne halde gidiyormuş?
Ee, eskisi gibi değil tabii. Yani ufak tefek farklılıklar var. Aman işte zilli bücürük. Böyle saçını değişik değişik taramalar, süslü süslü tokalar filan.
İyi de peki kim için süsleniyor bakayım?
Kaan, baba, sen en iyisi işe hemen gitme.
Arkadaşlar açılmadı hala.
Çilek Hanım'ın okula ne halde gittiğini de sen gör.
Arkadaşlar P K X'e açılmıyor. Çekmemi bekleyin.
Göreceksiniz Betüş Hanım. Görecek bozulmaz bir sihir oldu.
Bir de arkadaşlar
Şimdi bu birazdan muhallebi kıvamına gelince de bunu yediniz mi ormandaki gorillere döneceksiniz.
beni beni buradan beni buradan takip edip kanalıma abone olur musunuz? Bugün sizlere video fikirleri vereceğim arkadaşlar.
Süre diye bir şey var da yediğin haltları yakalatıyor.
Hepinize merhaba. Short'a girin.
Madem ki bu defaki sihirim bu,
Buna da yorum yazın.
muhallebiyi sen
Bir de şöyle bir şey var. Gönderin. Çekiliş yapayım mı? Aa, bir kişi yazmış. Arkadaşlar abone olun ve like atın kanalıma.
Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık
Planlar.
Videolarımı da girin. Abone olun buna. Buna da abone olun. Buna da abone olun. Ve bu videoma da like atın.
Bugün sizlere video fikirleri vereceğim arkadaşlar.
Yorum yapın.
Hepinize merhaba.
Neyse. P K X'e gireceğiz şimdi. P K X'de ne yapıyorduk ya? Ne yapıyorduk arkadaşlar P K X'de de? Dur bir oyna. Heh, paralı eşyaları alıyorduk değil mi? Masallar ben geldi. Evet arkadaşlar, annemi aldırabilirsem inşallah ikna olur.
Saçmalama böyle. Buralardan ilk kez aldım. Gel kızım. Ay sen benim nasıl güzel ağlamak elimi yapmışsın. Bakalım sen nasıl kıvılcım ineceksin.
Evet arkadaşlar, girdik şimdi. Yalnız karakterim nasıl? Hile şu anda. Aa, bir kişi arkadaşlık isteği atmış. Herkesinkini kabul ediyorum. Ama bununkini kabul edemem. Çünkü bu erkek. Evet arkadaşlar. Bakalım kimler online değil mi?
Ah be güzel oğlum.
Evet arkadaşlar.
Böyle takılıp
Şimdi ben o zaman anneme bir tane bir şey aldırıp geliyorum.
olmaz şimdi.
Evet arkadaşlar, annem almadı maalesef. O zaman biz de başka paralı eşyalarını alırız değil mi? Ne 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 ne. Neyse. Biz böyle gariban gibi kalalım. Herkes istediğini alsın. Ama biz alamayız. Bunu alalım. Niye param yetmiyor ki?
Bak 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 lafa bak fazla başa çıkmış. Ya ne alakası? Sen söyleyecek. Çocuklar başlamayın yine. Çilek hadi acele et kızım bak servis de gelecek şimdi.
Evet arkadaşlar.
Çilek Hanım, neden böyle göründüğünü sorabilir miyim acaba?
Nasıl yani yavrusu?
Bence okula gitmek için fazla süslü duruyorsun.
Evet arkadaşlar. Ben bunu alsam mı?
Peki babacığım ben de çalışmak isterdim.
Bugüne kadar hikayesini anlattığın Kaan şu anda senin neyin oluyor bakayım?
İlk aşkım. Ama ilişkinin ne olacağına zaman karar verir.
Bana bak. Ben senin babanım tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Benimle doğru dürüst konuş. Biraz utanman gerekmiyor mu benimle konuşurken?
Evet arkadaşlar, ben almayı düşünüyorum çünkü çok güzel.
Senden hiçbir şey saklayamam ki. Sen sorma, ben söyleyeyim. Şu anda
Yok ya, almayacağım arkadaşlar. Yani boşu boşuna alacağız. Boşu boşuna almak istemem.
on dört yaşında
Yani çok güzel ama maalesef elendi. <laughs> Bak çanta iyi olur. Hatta ayakkabı, hatta eldiven, hatta bu, hatta şu, hatta hiçbiri. Alalım ama yine. Alınmıyor ki. Öf ya.
Seni seviyorum babacığım.
Bunu alacağım arkadaşlar. Çok güzel. Aa. Hmm. <gasps>
Şuraya kapıyı çalmadan girmeyiniz. Girsen ne olacak?
Bir dakika. Zil çaldı arkadaşlar. Kimse yokmuş. Neyse. Ay. En sevdiğim petime. Ay buna çok iyi uyar yalnız.
Oluyor bilirdim halacığım. Ay çok merak ediyorum.
Ekmek oldun. Çok güzel. <gasps> Oha. Çüş. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ben paramla bir daha bir şey almayacağım ama sadece bakacağım. Ben bunu aldım. Ama yine o gözüküyor. Boş boşuna almayalım. Sanki bizden biri. Hmm, hmm, hmm.
Tövbe tövbe konuşturacak şimdi beni.
Bunu almak istiyorum. Al.
E ben doğmayacağım.
Al. <laughs> İşte tabii ki de kırk elması asla vermem. Hem de gerçek hem de kedi.
Bozma halacığım, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Aa, bak, bak halacığım ufaktan.
Dur! Dur!
Ay elinize sağlık Mevhibe Hanım.
Evet arkadaşlar. Bir şey alamıyoruz. Bakın yani bilmiyorum. Hem gerçek hem hiçbir şey alamıyoruz. Ama ben bunu alamam maalesef. Keşke aklıma şöyle bir şey getirip şöyle bir tane alsak da beş elmas yapsak. Vay admin seni ya. Neden böyle bir şey yapmıyorsun ki?
Bunların hepsi
Admin'in doğum günü geldi ya. yirmi sekiz Temmuz yirmi sekiz Ağustos adminin doğum günü olduğunu biliyor muydunuz? Yoksa admin boşu boşuna doğum günü şeye getirmez.
Mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu
Ben bundan <laughs> almak istiyorum ya.
beyazlık kötü kokulara karşı yüzde yüz etkili olması.
Ama almıyor kimse. Allah'ım ya. Bir tek babam alır bana.
Domestos. Maksimum
Ay şu saçı kahverengi boyardım, çok iyiydi. Ama ben de olan şeyleri size göstermek istiyorum. Ben... Hadi yürü ekmek. Hadi yürüsene. Hı, aferin. Koş koş. Aa, düşeceğim seni. Seni kahretmesin be yarabbim. Neyse. Size ne karakterlerim var göstereyim size. Şimdi hiçbir şey alamadık. Şimdi buraya geçtik. Ne alacağız?
Lezzetleriyle
Bu var bende. Böyle bir şey. Bu da var bende. Bu herkeste var. Bu yani şu üçlü. Bu da var. Sizde var mı? Böyle. Bu da var bende. Sadece bunlar var diye gösteriyorum. Bir de bu var. Bu herkeste vardır. Bu var. Bir de bu var.
Dostum, bu nice milyon?
Bu var.
Yani
Bu var.
ya işte çocuklar üretim.
Bu var. Bu var. Bu var bende. Bu var.
O zaman isterseniz şöyle söyleyeyim.
Bu var. Bu var.
Bu seferki marifeti
Ay bu ne böyle tövbe. Bu var bende. Bu var.
altısını doldurmadan daha her şeyi
Bu var. Bu var bir de bende. Şu var. Bu var. Bu.
sen ya. Ya bizim de o yaşlardaki derdimiz olmadı mı?
Bir de bu var. Bir de şu var.